Havadiskolik. Anında haber, anında bilgi.
Ayşe tatile çıksın anlayışını benimsiyoruz. Ve bu sayede elli yıllık FETÖ'yü devletten temizliyoruz. kırk yıllık P K K'yı ülkeden temizliyoruz. kırk altı yıldır kapalı olan Maraş'ı açıyoruz. otuz yıldır işgal altındaki Karabağ'ı kurtarıyoruz. Türk Devletleri Teşkilatı'nı kuruyoruz. Biz Demirtaş'a selam çakıp şehitlerimizin ruhunu sızlatmıyoruz. iki bin on beşten beri yaptığımız operasyonlarla Demirtaş'a selam çakıp şehitlerimizin ruhunu sızlatmıyoruz. iki bin on beşten beri yaptığımız operasyonlarla otuz dokuz bin teröristi çukurlara gömüp şehitlerimizin intikamını alıyoruz. Atatürk'ün izinde Cumhurbaşkanımız Erdoğan liderliğinde Türkiye yüzyılına selam olsun. Gazze'ye, Bakü'ye, Kerkük'e, Bosna'ya, tüm mazlumlara selam olsun, umut da olsun. Bir gece ansızın gelebiliriz. Bir gece mutlaka geleceğiz diyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum. Sayın Çelebi, teşekkür ediyorum.
Atatürk'ün askeriyim. Bende milim oynama yok. Bir de sizin Atatürkçülüğünüze bakalım. Bir de sizin Atatürkçülüğünüze bakalım. Siz Atatürk'ün partisiyiz dediniz. Mutabakat metinlerinizde Atatürk'ten vazgeçtiniz. Bizim Cumhur İttifakı'nın metninde Atatürk de var, Türk milleti de var. Siz Atatürk'ün askeriyiz dediniz, Demirtaş'ın fedaisi kesildiniz. Siz Atatürk'ün izindeyiz dediniz, seçimde FETÖ'ye, P K K'ya umut verdiniz. Siz ebe-, Atatürk ebedi önderimiz dediniz, Atatürk'e ırkçı diyeni, Atatürk'e Dersim katliamcısı diyeni vekil ettiniz. Siz Atatürk, Atatürk bayrak ve vatan mücadelesi yaptı. Siz genel merkezinizde bayrak kaldırıp özerklik istediniz. İşte döneklik budur. Döneklik budur. Ben Atatürkçüyüm ama Koyu Dersim lobisinin sahte Atatürkçülerinden değilim. Küreselci on Aralıkçıların sözde Atatürkçülerinden değilim. Darbecilerin kukla Atatürkçülerinden değilim. Bu milletin milli manevi değerlerine düşman Rozet Atatürkçülerine hiç değilim. Ve size gelelim. Ve size gelelim. Siz de döneklikle suçluyorsunuz öyle mi? Bu milletin ekmeğini yiyip bu millete soykırımcı diyenler dönekoğlu dönek. İstiklal Marşı okumayanlar dönekoğlu dönek. Sırtlarını P K K'ya, P Y D'ye yaslayanlar, Türk ordusuna kimyasal silah iftirası atanlar asıl dönekoğlu dönek. Savunma bütçesi kısılsın diye P K K'ya kalkan olanlar dönekoğlu dönek. Asıl döneklik budur. Dönekliğin kralı budur. Ve son söz. Ve son söz. Atatürkçüyüm diyorsunuz. Son verdiğiniz fotoğraf bu. Arkada, arkada Atatürk'ün, arkada Atatürk'ün üniformalı tablosu, önde Atatürk'ün ordusuna kimyasal silah iftirası atan P K K kadrosu. İşte sizin Atatürk'ünüz bu kadar.
Peki, birleşime otuz dakika ara veriyorum.
Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.